चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। अरे चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे।
Ülkemizdeki yerli otomobil üretimi tartışıla dursun. Biz size işte bu Hindistan'ın sevimli şirin aracını tanıtacağız. Araç 4 tekerlekli Avrupa standartlarındaki motosiklet ayarındaki bir araç ve Hindistan'dan ve dünyadan ilk önce Türkiye'de satışa çıktı.
आजा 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 आजा
Eşimle konuşuyorum.
Eşinizle hemen aracı gördünüz, merak ettiniz.
Evet, eşime tavsiye ediyorum şu an.
Tavsiye ediyorsunuz değil mi?
Evet, düşünüyoruz bunu da.
Biz bir içine bakalım. İçi de gerçekten dışı gibi ufak ve sevimli mi? İşte görüyorsunuz debriyajı var. Burada fren ve gaz, bildiğimiz araç gibi. Aracın vitesi bu efendim. Debriyaja bastıkça vitesi de yukarıya doğru kaldırıyoruz.
आजा आजा आजा
Arkamızı yasladığımızda dizlerimiz öndeki koltuğa değmiyor. Yani bu araç dışarıdan çok ufak gözükse bile 4 kişiyi rahatlıkla taşıyabilir.
हम गोरी से प्यार करेंगे।
Bu aracı kullanmak için B sınıfı ehliyet yeterli.
आने वाली कब आएगी?
Hint malı araçla Levent sokaklarında, caddelerinde turluyoruz. Gerçekten kullanımı da çok keyifli, görüyorsunuz. 2 kişi, arkada da kameraman, 3 kişi rahat bir şekilde aracın içinde yolculuk yapabiliyoruz. Araç 13 beygir.
Direkt dönebilirsin bak. Mesafe gayet güzel geçiyorsun.
Mesafe güzel. <laughs> Yolcular bakıp gülüyor bize. Araba kullanma bakımından da biraz acemi ise ilk eğitim için gayet iyi bir araç.
İlk eğitim için gayet güzel, gayet güzel. Su soğutmalı bir araç bu. 13 beygir gücünde. Enjeksiyon var. Gördüğünüz gibi şu anda 50-60'a çok rahat bir şekilde ulaşıyor araç.
Evet, son vitesteyiz.
Aynen öyle. 5.
60 kilometre hızla gidiyor.
viteste gidiyoruz. Aynen.
Şu an sadece bir aracın geçebileceği bir yolda ilerliyoruz Sinan Bey.
Aynen. Aynen.
Ama karşıdan bir tane araç geldi.
Aynen. Şu anda yol vereceğiz biz ama rahat bir şekilde.
Görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde geçiyoruz. Aynen.
<laughs> Karşıdan pazardan gelen bir teyze var. Ama pazara giderken de aslında bu aracı kullanabilirler.
Pazara gidebilir, yazlıkta kullanabilirler, markete gidip gelişte. Yaklaşık 20 kilometre hızla bu yokuşu çok rahat bir şekilde çıkıyoruz. Görüyorsunuz. Yaklaşık full depoyla 250 kilometre yol yapıyorsunuz.
Full depo ile ne kadar gidiyor? Hindistan'ın Delhi şehrinden bir vatandaş ve aracı görünce aa dedi, bu bizim memleketin aracı.
This is very good car, and made in India.
Evet, çok iyi bir araba.
Indian. This is Indian company, and this is good company.
Hindistan'ın en büyük şirketi üretti. Biliyorum ve geçmiş zamanda buna benzer bir aracım vardı.
Actually, it's a motorcycle company, but the first time I see this car.
60 kilometre hızla bir güvenlik testi yapılıyor bu araca ve aracın önü bir duvara çarpıyor 60 kilometre hızla. Burada kesiliyor. Bir yekpare şase bulunduğu için, yani her ucuz araba kalitesiz değil. 16-17 bin liraya da güvenli sürüş keyfi bu araçla mümkün.
हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे।